Yakınından bile geçmiyoruz. Anladın mı? Yüzeyde her şey harikadır. Yürümek. Hava. Gökyüzü, bulutlar, güneş. Oh, sakın bakma. <laughs> Şaka yaptım. Kesinlikle bakmalısın. İnsan kasabasına hiç gittin mi? Tabii. <laughs> Uzman sayılırım. ...nasıl günü? Hı? Hey! Onları rahat bırak! Atlayın! Hadi kaybedenler kulüp kurun! Benim adım Julia Markovaydo. Biz mazlumlar birbirimizi korumalıyız. Mızmızlar mı dedin? <laughs> i̇şte bu baba Sence bunlarla ne öldürüyor? Yüzen her şeyi. Aa! <laughs> ne? <laughs> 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 için benimkinden çok daha havalı. Yapamayacağını düşündüğün milyonlarca şey var. Bir tek gereken denemek için bir şans. <laughs> İkinizden kötü kokular geliyor. <laughs> Bu çok tehlikeli. Sorununu anladım. Kafanda Bruno var. Bruno mu? Söyle. Silencio Bruno. Silencio Bruno. Daha yüksek. Silencio Bruno. Silencio Bruno. Silencio Bruno. Silencio Bruno. Silencio Bruno. Hala sesi geliyor mu? Hayır, seninki geliyor. Güzel. Şimdi sıkı tutun. Aa! Silencio Bruno. Sıra sende. Söyle hadi. Senin derdin ne stupido? Ha. <laughs> <laughs> <laughs>